Sayın Başkan, Genel Kurulu ve bizleri ekranları başında izleyen, emeğiyle, alın teriyle yaşayan bütün yurttaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Değerli Başkan, başlarken bir ricada bulunmak istiyorum. 15 gündür uğraşıyoruz, 5 dakika söz hakkını anca alabildik. 12 gündür de burada oturuyorum, bütün genel kurulu izliyorum. Bu kürsüde ne zaman doğru bir şey söylense bu taraftan böyle bağırtılar, çağırtılar geliyor. Mümkünse bu kısacık konuşmamı bağırmadan, çağırmadan, sessiz, sakin biçimde dinlesinler. Arkadaşlar bağırmayın, bitirelim.
Arkadaşlar lütfen.
Ya söylediğimi doğrulamak zorunda değilsiniz ya. Şimdi değerli arkadaşlar, 12 gündür burada tartışıyoruz. AKP grubu özetle şunu söylüyor. Diyor ki, pek Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanımız o kadar mükemmel bir bütçe hazırlamış, göndermiş ki 600 tane milletvekili 2,5 aydır uğraşıyoruz, bir tane eksik virgül bile bulamadık. Söyledikleri şey bu. Şimdi ne kadar üzerine konuşabiliriz bilmiyorum. Ben bu bütçe, şunun bütçesi, bunun bütçesi tartışmaları çok yapıldı. Tekrar etmeyeceğim. Bakın biraz evvel AKP grubu adına yapılan konuşmanın tutanağını aldım, onunla geldim. Öyle garip bir durumda karşı karşıyayız ki AKP bence gerçekten kendisini muhalefete hazırlamaya başlamış. Ya sürekli burada muhalefetin eleştirilerine yanıt veriyor. Bakın değerli arkadaşlar, bazen şöyle şeyler olur. Tarih böyle gelir bir ana sıkışır. O sıkışma anında bir söz her şeyi özetler. Bu bütçe kuru ekmek bütçesi olarak tarihe geçti. Yani siz bu millete kuru ekmek yiyeceksiniz demiş oluyorsunuz. Onun için de savunamadığınız için de ne yapıyorsunuz? Mesela bakın dikkat edin. Tutanaktan birebir okuyabilirim. Ben mesela kurşun asker tartışmasına girmek istemiyorum. Kim kendini kurşun asker görür görmez bunlar ayrı meseleler ama bir konuda dikkatinizi çekeceğim. En çok AKP grubunun en çok alkışladığı şey burada masal anlatıldığı zaman çok alkışlıyorsunuz arkadaşlar. Özlem Hanım burada masal anlatmış, alkışlar var arkasında. Şimdi kurşun asker tanımına falan girmeyeceğim. Kurşun asker tanımına girmeyeceğim. Hangi davanın peşinden gittiği önemli insanların. Mesela bir suç ortaklığıyla birbirine bağlılara da kurşun asker dendiğini biliyorum ama o tartışmalara burada girmeyelim. Şimdi ne demiş Sayın Özlem Zengin? Demiş ki yasaksız bir Türkiye ve yanılmıyorsam kendisini de göstererek yasaksız bir Türkiye dedi. Arkadaşlar yasaklar sadece sizin için kalktığında sorun bitmiyor ki. Bak Türkiye'de işçiler sendikalaşamıyorlar. Özlem Hanım biliyorsunuz değil mi? İşçiler sizinle görüşmeye geldiler. Çıkınca dışarıda konuşamadılar. Polisten dayak yediler. Yasaklar işçiler için devam ediyor mu? Ediyor. Arkadaşlar içinizde bir tane işçi var mı ya? Yasak. Bak ha bir tane varmış, özür dilerim. Arkadaşlar 300'de bir. Memleket kaç kişi? Bu kadar bir temsiliyet var. Yani yasaklar aynı biçimde devam ediyor. Bakın tek adam meselesi.
Şimdi tek adam meselesinde bir kere bir hukukçunun her şeye karar veren bir kişi vardır demesini çok büyük bir şaşkınlıkla izledim. Yasama, yürütme, yargı diye üç ayrı organın varlığından haberdar mıyız? Bunların hepsinin bir kişiye bağlı olması kabul edilebilir bir şey midir? Ben bunun kabul edilebileceğini düşünmüyorum. Bakın arkadaşlar, şu olamaz. Bugün Kavala davası görüldü. Dün mü? İrfan Fidan daha Yargıtay'da bir tane dosya açmadan Anayasa Mahkemesi'ne seçildi. Şimdi bunlar bir tek adam rejimine işaret ediyor mu? Bence ediyor. Özlem Zengin diyor ki bütün siyasi partilerde genel başkan vardır. Birisi karar verir. Şimdi ve bakın Özlem Hanım demişsiniz ki her yerde bir son karar veren vardır. Mesela Sayın Binali Yıldırım'a soralım. Siz genel başkanlık yaptınız, başbakanlık yaptınız. Siz de son kararı veriyordunuz, doğru mu? Peki Davutoğlu'nu niye sormuyorsunuz Özlem Hanım? Davutoğlu genel başkanlık yaptı, başbakanlık yaptı. Kararları kim veriyordu? Eleştirdiğimiz şey bence budur. Bunu görmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, ben diyorum ki bu memlekette maalesef parası olana her şey serbest, yoksula, emekçiye, garibana ise yasaklar aynı biçimde devam ediyor. Şimdi masal kısmını bırakalım ama aklıma geldi, paylaşmadan edemeyeceğim. Bu bütçeyi illa bir masalla anmak gerekiyorsa bana göre bu bütçe masal açısından tarihe Pinokyo bütçesi olarak geçer. Bugün itibariyle Pinokyo bütçesi olarak adlandırmamız mümkün. Şimdi daha fazla gerçekten konuşmak isterdim. Mesela şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar bazen bir gerçek yüzlerce yalanı yıkar gider. Özlem Hanım dedi ki sandık varsa diktatörlük yoktur. İşte Hitler'in sandık sonuçları arkadaşlar. Ya Hitler de diktatör değil ya da Türkiye'de sandık olmasına rağmen birilerine diktatör diyebiliyoruz. Böyle gözüküyor. Peki değerli arkadaşlar, maalesef bu Buyurun. Arkadaşlar ben polemik yapılacaksa çok uzun süre yaparım. Mesela siz, halk sizi seçse de iktidarı vermeyecek diye 2 gün önce burada bakanınız konuştu. İstanbul'da sandıkta tokadı yediniz, vermemek için her şeyi yaptınız. Hala buradan bana laf atıyorsunuz. Bırakın. Onları bir kenara koyalım. Onlarla uğraşmayalım. Arkadaşlar boş verin bunları. Ben diyorum ki bak, bu bütçe halkçı bir bütçe olsaydı, emekçinin bütçesi olsaydı ne olurdu? Bakın mesela sağlık değil mi en önemli sorun? Var mısınız? Hadi yürek testi yapalım. Diyorum ki bütün özel hastaneler devletleştirilmelidir. Sağlığın parayla alınıp satılması mı olur ya? Hiç vicdanınız sızlamıyor mu? Birisi hasta, parası olmadığı için 5 yıldızlı otel gibi hastaneye gidemiyor. Ama Sağlık Bakanı'nın sağlık hastaneleri zinciri, Sağlık Bakanı'nın sağlık hastaneleri zinciri sahibi olduğu bir yerde siz özel hastaneleri devletleştiremezsiniz, kamulaştıramazsınız. Ben söylüyorum, bir işçi iktidarında bütün özel hastaneler devlete ait olur. Parası olan da parası olmayan da 5 yıldızlı otel gibi hastanelerde tedavi olur. Var mısınız? Değerli arkadaşlar, devam edeyim.
Değerli arkadaşlarım, bakın eğitim değil mi? Eğitim. Ya parası olmayan çocuğunu okutamıyor. Parası olan, yalan mı söylüyorum? Parası olan çocuğunu en lüks okullara gönderiyor. Bale alıyor, bilgisayar eğitimi alıyor, kodlama öğreniyor, yazılım öğreniyor, yabancı dil öğreniyor. Parası olan çocuğunu Amerika'ya gönderiyor. Parası olan Avrupa'ya gönderiyor. Parası olmayan okutamıyor. Ben de diyorum ki halkın bütçesi iddian varsa eğitimi özelleştirmeyeceksin arkadaş. Bütün özel okulları devletleştireceğiz. Halk çocukları, emekçi çocukları da özel okul imkanlarında okuyacaklar. Buna niye isyan ediyorsunuz? İlla sizin çocuklarınız mı özel okulda okuyacak sadece? Bu halkın çocukları okuyamayacak mı? Değerli arkadaşlar, son barınma. Bak diyorum ki her insan, her insan güvenli, mutlu, huzurlu bir evde oturma hakkına sahiptir. Bu bir insan hakkıdır. Herkes, herkes bir ev sahibi olma hakkına sahiptir. Ama yok, siz şunu yaptınız.
Sayın Baş. Tamam, tamamlayalım Sayın Baş.
Arkadaşlar, bakın Türkiye şöyle bir ülke. Ev sahibi olmak için yıllarca bankaya faiz ödüyorsun. Müteahhitleri zengin ediyorsun. 40 yıl çalışıyorsun. Bir ev sahibi olmadan hayatını kaybediyorsun. Bu insanoğluna yakışmayan bir durumdur. Değerli arkadaşlar, maalesef memleketi o hale getirdiniz ki memleketin dertlerini 5 dakika değil 15 gün anlatsam bitmeyecek. O yüzden kısa ve özet bir yaklaşım sergileyelim. Bir tercih yapmak zorundayız. Her insan bir tercih yapacak. Ya emeğin, alın terinin, yoksulun, emekçinin yanında olacağız ya para babalarının yanında olacağız. Başka bir çaremiz yok. Bu bütçe para babalarının yanındadır. Bu bütçe tuzu kuruların bütçesidir. Bu bütçe maalesef tarihe Pinokyo bütçesi olarak geçecektir.